Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Yeni bir açılımda daha yine beraberiz. Ee, evet, iki tane destemizi hazırladım. Yine deste seçmeli ee, açılımımız. Aklımdaki kişiyle veya yakın zamanda bana evlilik var mı ee, diye e, açılım yapacağım. Destelerden birine rezone olarak seçebilirsiniz. Kendinize e, en iyi hissettiğiniz desteği seçin. Bu arada danışmanlıklar için arkadaşlar gerek doğum haritası, horary, tarot danışmanlığı, e, numeroloji analizi danışmanlığı, Reiki şifa, uyumlama çalışmaları, bilinçaltı ilişki şifaları için de bana ulaşabilirsiniz. <coughs> Elhamdülillah. Evet, bir de hapşırdım. Şimdi e, varsaydığınızı düşünerek ilk desteden başlıyorum arkadaşlar. Aklınızdaki e, kişiyle evlilik var mı size? Bakalım. Aklınızdaki kişinin böyle bir düşüncesi, duygusu var mı? Yakın zamanda neler düşünüyor? Neler hissediyor? Evet, e, aşk destesinden de Alev tarot destesinden de bakalım. Bir alayım. Bize ne söyleyecek? Ve melek kartlarımızdan bir niyet tutun bakalım. Melek kartlarımızdan ne gelecek? Evet, şimdi aklınızdaki kişiyle evlilik var mı? Yakın zamanda bir zafer kartımız geldi. Evet. Bir yolculuk kartımız, şifacı kartımız.
Araç, geçiş, bir geçiş yaşayacaksınız, yükselme. Evet. Denge kartımız geldi. Ruhsal denge, bir durumdaki duygusal, zihinsel ve fiziksel uyumu yakalama. Yakalamışsınız bu kişiyle aslında. Veya evet, güzel. Kafes, kapana kısılma, zihin ve düşüncelerdeki hapis, dar bir bakış açısı, kendini kapatma ve aşk kartı geldi. Gerçek sevgi, gerçek aşk, bedensel ve ruhsal güçlü duygular. Evet, e, bu kişiyle birçoğunuz o dengeyi bulduğunuz zaman evet yakın zamanda bir e, bakalım diğer kartlara da güzel geldi aslında. Diğer kartları da bir inceleyeceğim. E, bu desteğdeki kişiler, e, karşınızdaki kişiler de sizi kıskanıyor olabilir. Sizler de karşınızdaki kişi de belki ilişkinizdeki problemlerden biri de kıskançlık durumu arkadaşlar burada. Ee, bir ara ayrılma e, olmuş, aranızda uzaklaşılmış birbirinizden, e, bedenen uzaklaşılsa da ruhen uzaklaşılmamış. İlk etapta zafer kartımız geldi. Evet, yakın zamanda diyor. Böyle bir evlilik bu kişiyle aslında her ikiniz de istiyorsunuz. Böyle bir yolculuğa çıkacaksınız birçoğunuz. Tabii bunlar kolektif açılımlar. Kendi bireysel açılımlarınızı danışmanlık alabilirsiniz. Kendi enerjinizle. Ee, evet, bir e, bu konuda bir geçiş, bir yükselme yaşayacaksınız. Ee, yakın zamanda evlilik var mı dediğim zaman gelen kartlara göre arkadaşlar, e, yani var görünüyor, bu evlilik var görüyorum ben açıkçası. Birkaç yardımcı kart daha alayım. Evet, çiçeklenen bolluk. Bu desteği seçen arkadaşlar, birinci desteği aklındaki kişiyle e, evlilik var mı dediğimiz zaman evet. Bir de melek kartımızda evet, bakın birkaç ay içinde dedi. Evet, müjdemi isterim. Böyle bir e, durumu olanlar da bana <laughs> yazabilirler şeyin altına, videonun altına. Ee, birkaç ay içinde e, bu durum netleşiyor olabilir. Yaz aylarını veriyor bu da şu anda baktığım açılımla beraber. Siz de ne zaman dinlerseniz, ne zaman denk gelirseniz bu e, açılım videoma o zamanı e, alabilirsiniz. Evet, burada bu destede evlilik var diyebiliyoruz. Kartların geldiği şeyler, ama büyük bir de kıskançlık var. İki taraf arasında bunları aşmanız gerekiyor.
Evet, benim kartları toplama şeklim, kartları toplayamıyormuşum. Büyük bir aşk var bir kere, şu kalplerin güzelliğine bak, direkt dengeyi e, bulacaksınız. Şimdi burada e, kafes e, belki bazı zamanlarda kendinizi veya karşı taraf kendine böyle e, şeye kısıtlanmış, kıstırılmış olarak da hissediyor olabilir. Şimdi gelelim ikinci destemize. Bakalım bu desteği seçenler için yakın zamanda evlilik var mı? Birinci deste için birkaç ay içinde diye geldi. Meleklerimiz verdi. Orada da büyük bir aşk, bir tutku, bir sevgi var. Bir beraber yola çıkma isteği vardı. Bakalım ikinci destemizi seçen arkadaşlarımıza burada aklındaki kişiyle yakın zamanda evlilik var mı? Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Alma verme dengemiz için, emeklerimiz için lütfen. Şimdi bakalım İkinci destemiz. Artık numeroloji analizi için de bana e, başvurabilirsiniz. Bakalım. Kart kendine attı. Tamam. Bir de burada Alev Tarot kartlarından bakalım. Aklınızdaki kişiyle evlilik var mı? Motivasyonlar, aile, arkadaşlar, rehber, sevindirici, başarı, yolculuk, dört yönlükleri, tezahür. Evet, bol bol şifa çalışması yapıyor olabilirsiniz. Veya karşınızdaki yapıyor olabilir. Veya şifalanmanız gereken durumlar olabilir. Ee, arkadaşlar buradaki şeyde bazı korkular, şeyler var. Bunlar da sizlere blokaj oluşturuyor olma ihtimali ne de veriyor bana. Özgürlük, politika ve aile. Aile mevzuları, aile bireylerinin gündemde çokça olması, aile içi düzen değişikliği, aile olma isteği, yuva kurma isteği. Evet var, bu destede de var.
Ee, olaylar ve mevzular üzerine matematiksel hesaplar, mantıklı hareket etme, stratejik bir yol izleme, emin adımlarla ilerlemek isteme isteği var. Ee, ve özgürlüğünün de kısıtlanmasını istemeyen bireyler burada. Kendi kendine karar verme veya böyle olmayı arzu etme, dış etkenlerden bağımsız olma, hür ve erkin irade. Burada evet bir yandan aile olma isteği var kişilerde, evlilik şeyi var. Bir yandan da özgürlüğünü koruyabilme adına verdiği bir mücadele var aslında burada. Ee, evet, sessizlik, örtünme. Şimdi yolculuk kartı gelmiş yine burada, bir korku kartı gelmiş. Bazı korkuları olabilir bu aklınızdaki kişinin düşünceleri, korkular, işte bunlar da bir dediğim gibi blokaj yaratıyor olabilir. E, dört yönün melekleri dediği işte şifalandırıcı ışık. Burada e, biraz daha hani şifa çalışmalarına, meditasyon gibi çalışmalara yönelmiş olabilir kişi. E, bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ön sezgileri, sezgiler çok kuvvetli bu kişide, aynı zamanda gizli motivasyonlarda, hayalinde kurduğu veya rüyasında gördüğü veya rüyanızda gördüğünüz şeylerin çıkmasına da işaret burada aynı zamanda. Aile, arkadaşlar, rehberler, hatta şurada da aile şeyi vardı. Aile, aile bireylerinin biraz da e, belki bu işe biraz daha hani katkısının olması veya karışması olayları da gündemde olabilir burada, çünkü bu da var. Aile desteği de al, alabilirsiniz bu şey adı altında. Ee, biraz daha böyle e, imgeleme çalışmaları, şifa çalışmaları bu desteği için çok geldi. Çünkü hem şifalandırıcı ışık, dört yönün melekleri ve ön sezi, tezahür, gizli motivasyonlar, biraz daha e, imgeleme çalışmaları, biraz daha sezgilerinizi kullanarak imgeleme çalışmaları, şifalandırıcı çalışmalar da alabilirsiniz, yapabilirsiniz e, diye söyledi. Belki veyahut şu da olabilir, aldığınız şifa çalışmaları üzerine evet sizin bu isteğiniz yerine gelecek diye de söyleyebilirim. Melek kartı, evet iddialı olun e, diye söyledi. Bu işte elinde bir Böyle bir e, güzel bir şey tutan bir melek var. İddialı olun, kararlı olun. Yani bu konuda evlilik, adım atma aklınızdaki kişiyle bu konularda biraz daha e, şey olun dedi melek kartı. E, bazı durumlardan dolayı pişmanlık duyuyor olabilir karşınızdaki kişi. Bunu da söyleyebilirim. Bazılarınızın zaten birlikteliği var burada. Onu da görüyorum. Hani peki birkaç e, kart daha çekeceğim burada. Burada hani tam olarak ne alabiliriz cevap olarak? Engin Evren, kutsal, çok şey geldi burada. Şifa çalışması, bir blokaj bir şey var gibi burada çünkü çok o kadar geldi ki şifa çalışmalarıyla ilgili. Riske girmeye de korkuyor. Hani kişi acaba olur mu olmaz mı, bazı endişe, korkuları, pişmanlıkları olabilir öncesinden veya yaşadığınız bu şeylerden dolayı böyle bir, ama burada kişilerin, bakın profesyonel yardım diyor. Bunu şimdi daha da rahatlıkla söyleyebilirim. Şifalanmanız gerekiyor arkadaşlar. Şifalanmanız gerekiyor. Ee, belki hayatınızda e, blokajlar ki çoğumuzda oluyor zaten bu ve böylelikle e, sevindirecek durumlar e, yaşayacaksınız hayatınızda. Profesyonel yardım almanız gerekiyor diyor bu konuda. Şifa çalışmaları, direkt kartlar bunları verdi. Ben yine bir çekeyim dedim, yorumladım ama evet direkt şifa çalışması gördüğünüz gibi korkuları, endişeleriniz var çünkü hem karşı tarafın hem sizin olabilir bu. Biraz daha içe dönme, şifalanma, şifa çalışmaları alma anlamında enerji bu şekilde çalıştı bu destede. Umarım faydalı olmuştur ee, sizlere de. Umarım severek dinlemişsinizdir diye söyleyebilirim. Ee, dinlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Tekrar yeni bir açılımda buluşmak, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.